Yer Zeytinköy Mahallesi, uyuşturucu satıcıları ve alıcıların mekanı Aşık Veysel Caddesi'ni çevreleyen boş tarlalar. Günün her saatinde görülen bu manzaralarsa içler acısı. Kimi aşçı, kimi müzisyen, kimisi ise bayan kuaförüydü. Ta ki uyuşturucuyla tanışana kadar işlerini kaybettiler ve bu ölüm tarlalarında yaşamaya ve yaşamlarını sürdürmeye başladılar. Uyuşturucu alabilmek içinse hırsızlık yapar oldular.
Düğünlere gidiyordum, org çalıyordum, bağlama çalıyordum. 50-60 düğün yapıyordum ben yılda. 2016 yılında ben bıraktım. 2012 yılında uyuşturucuya düştüm. Ben alkol dahi içmedim bugüne kadar. Ama direkt uyuşturucuya başlattı bir tanesi beni. Ben yine bilmiyordum uyuşturucu olduğunu. Ha, ondan sonra ben hiç aklım ucundan geçmezdi yani. Ben kimseyi kınamadım. Çöpten ekmek yer bilmem ama şimdi ben çöpten ekmek yiyorum ya.
Bir zamanlar uyuşturucudan arındırılması için büyük mücadele verilen Zeytinköy son zamanlarda eski haline döndü. Aşık Veysel Caddesi üzerinde uyuşturucu parası için kendini pazarlayan bağımlı kadınların sayısı arttı. Ölüm tarlalarındaki kişi sayısı ise çoğaldı. Uyuşturucu batağına saplanan onlarca kişi için bu tarlalar ölüm anlamına geliyor. Çünkü bu tarlalarda altın vuruş yaparak hayatlarını kaybediyorlar. Her biri farklı sebepten uyuşturucuyla tanışmış onlarca insan. Kullandıkları maddenin etkisiyle hem vücutları hem de akıl sağlıkları eriyen bu insanları bekleyen sonsa yine o yaşamaya çalıştıkları ölüm tarlalarında noktalanıyor. Çoğu bize yardım elini uzatın diyor, kurtulmak istiyor ama tek başına bunu beceremiyor.
Yardım istiyorum ama yani kimse yani ben polise de dedim. Ona diyorum buna diyorum. Hiçbir hastane bizi kabul etmiyor. Yani ya affedersin kimliğimiz yok. Hiçbir şeyimiz ya kimliğimizi dahi çıkartamıyorum. Yani ben vallahi yardım istiyorum yani ama yorulduk yani.
Yani yemek yemiyoruz sırf bu krizimizi atmak için abla. En azından devlet desin ki gelin size böyle böyle bir oda ya da bir yer, imkan, ilacınızı vereceğiz. Emin olun arkamıza bakmadan çeker geliriz abla yani. Biz de bıkmış bir vaziyetteyiz. Çok hoşnut değiliz bu durumdan yani. Harbiden herkesin gırtlağında. Şuradaki herkes aynı durumdadır.
Evet, neden ağlıyorsun şimdi?
Ya yoruldum ama yoruldum ya. Vallahi bittim gari ya.
Peki tedavi olmak ister misin?
Diyorum ama hani kimse.
Herkes istiyor abla.
Satın aldıkları uyuşturucunun parasını karşılamak için çoğunlukla hırsızlık yapıyor ve buna mecburuz diyorlar.
Ha yol kenarından, inşaatlardan, bir demir falan filan yani.
Yani öyle yani. Ama yani vallahi elimizde varmıyor yani ama mecburuz yani.
Bir bardak su ver bize, bir bardak su vermiyorlar. Biz ne yapıyoruz? Mecbur gidip hırsızlık yapıyoruz. Yani isteyerek yapmıyoruz bunu da. Neden? Ailemiz sahip çıkmıyor. Tamam biz sütten çıkmış ak kaşık değiliz yani. Hepimizin suçları var ama ailemiz de yani bize bir destek çıkması lazım eninde sonunda. Ailemiz destek çıkmıyorsa devletimizin destek çıkması lazım yani, görüyor herkesin haline. Biz eroin kullanıyoruz diye, biz metamfetamin kullanıyoruz diye dışlanılması gerekilmiyor ki yani. Bizi dışladıkları sürece biz daha kötü oluyoruz.
Onlara yaşayan ölüler diyorlar ama onlar ölmekten çok yaşamak istiyor. Aileleri dışladığı için yalnızlaşan bu insanlar devletin şefkatli elini kendilerine uzatmasını ve çalmadan çırpmadan insanca yaşamanın hayalini kuruyor.